Peki Yunanistan halkı neyi oyladı? Yunanların yüzde altmış biri neye hayır dedi? Bu sorunun yanıtı aslında yüz yıllık ekonomik yapıda ama en çok da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan dünya düzeninde gizli. Çok yaygın kanı şu: tembel Yunan halkı yıllardır para musluklarını açan Avrupa Birliği sayesinde müreffeh yaşadı, üretmedi, tüketti ve sonunda böyle oldu. Bir başka bakış açısına göre ise Yunan halkı onur savaşı verdi ve hegemonik kapitalizme hayır dedi. Gün ortasında Yunanistan referandumuyla yeniden alevlenen yüz yıllık bir tartışma var. Okan Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent Sungur Savran ve TÜSİAD Baş Ekonomisti Zümrüt İmamoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi e, tabii yani hep diyoruz ki anarşinin ve demokrasinin beşiğinden bahsediyoruz Yunanistan deyince. Dolayısıyla tembellik, şımarıklık diyoruz yıllardır Avrupa Birliği'nin e, sırtından geçinen. Yoksa o maskenin altında, o şımarıklık maskesinin, tembellik maskesinin altında kurşun geçirmez fikirler mi var? Ee, yoksa bu sadece romantizm olur, çok romantizm mi olur? Çok fazla konuşulacak konu var. Şimdi önce ilk e, ihtimalden başlayalım. En çok dillendirilen ve en kolay senaryoyla başlayalım. Olay sadece hakikaten e, Yunanistan'ın şımarıklık ve tembelliğiyle mi ilgili, üretmeme kararıyla mı ilgili? Biz ne yaparsak yapalım sonunda işte böyle sıkıştırırız ve e, bizi her şekilde taşımak zorundalar mı? Zümrüt Hanım, siz de başlayalım.
Şimdi şımarık ya da tembel demek çok doğru değil tabii ki Yunan halkına ee, ya da üretmemek gibi bir karar bence hiç kimse vermemiştir. Ee, bir ekonominin içerisinde herkes daha fazla üretmek, daha fazla refaha ulaşmak ister. Ama sistemde bozukluk var. Hem Yunanistan'ın kendi içerisinde yapısal sorunları var, hem de Euro sistemi yanlış yanlış bir tasarım. Yani bunu hep iktisatçı olarak en başından beri e, söyledi herkes zaten ama Euro hep bir siyasi karar olarak kaldı. Yoksa diyoruz aynı para birimini kullanacak ülkelerin belli iktisadi koşulları da yerine getirmesi gerekiyor. Ve Yunan ekonomisi bu koşulları yerine getiren bir ekonomi değildi. Buna rağmen dahil edildi. Dahil edildikten sonra da tabii içerideki o Euro bölgesindeki Almanya, Fransa ve Güney Avrupa ülkelerini düşünürsek büyük farklılıklar çok ciddi dengesizliklere dönüştü. Ki e, cari fazla ve açıklar arasındaki farklardan da bunu anlamak lazım. Yani Almanya bir nevi e, Çin'i oldu Avrupa'nın ve diğer ülkelere ciddi miktarda mal satışlarıyla ticaretini çok arttırdı. Diğer ülkeler de tabii aynı para birimindeler. Bütün rekabet avantajlarını kaybettiler Almanya'ya karşı ve müthiş bir borçlanma içerisine girdiler. Yine ağırlıklı olarak Almanya'ya karşı. Dolayısıyla sistemin e, yapısı müsait değildi zaten Yunanistan gibi bir ülkenin Euro içerisinde çok da yeşerip büyümesine. Hı hı. E, aynı zamanda içerideki yapısal sorunlar tabii e, çok güçlü durmasını da engelledi, ayrıca engelledi.
Ee, Sungur Hocam şunu sorayım. Şimdi tabii e, örneğin İstifa eden Maliye Bakanı e, ki çok medyatik bir isim. E, bu hayır Avrupa Birliği'nde sosyal adalete evet anlamına geliyor. Bir ilk adımdır diyor. Ee, şimdi bu ara bu Kropotkin'in Anarşist Ahlak kitabını tam okuduğum bir zamana denk geldi. <laughs> Koşullarla uzlaşmak istemiyoruz. Yani dizlerimin üstünde yaşamaktansa ayaklarımın üstünde ölmeyi tercih ederim mi e, bu Yunan halkının kararı?
Şimdi önce şunu söylememe izin verirsiniz herhalde. Yunan halkını bu tembellikle e, suçlayarak bu krizi açıklamaya çalışmak aslında cambaza bak demektir.
Ya da asıl tembellik o.
Şun, e, asıl tembellik belki de zihin tembelliği odur.
O.
Çünkü bunun arkasında çok ciddi bir büyük depresyon yaşanıyor. Dünya ekonomisi iki bin sekizde Lehman Brothers denen bankanın çöküşüyle birlikte muazzam büyük bir krize girdi. Yunanistan'dan ibaret değil ki sorun. Avrupa iki bin sekizden beri büyümüyor. Tekil ülkelerin ekonomilerinin bazıları büyüyor, bazıları daralıyor. Ortalama olarak Avrupa, e, Avro bölgesinde sıfır büyüme var. Bunun ötesinde tek sorun Yunanistan'da değil, İspanya'da aynı ekonomik sorunlar e, ortaya çıkıyor. İtalya, Portekiz gibi ülkeler arkadan geliyor, Fransa'ya bile sıçrayabilir. Şimdi böyle bir durumda Avrupa'nın tamamının sorunu olan bir şeyi Yunanistan'la sınırlayıp halkına tembel demek çok ayıp. Bence bir kere kardeş ve komşu bir halka hücumdur, hakarettir. Onlar çok yaşamayı severler. Ben çok iyi tanıyorum onları ama işte gündüzleri siesta yapan, akşamları da sirtaki içip, e, ya özür dilerim, uzo içip sirtaki oynayan ve tabak kıran bir halk gibi görmek son derece yanlış. Bu kapitalizmin genel işleyişinin bir ürünüdür. Ve sadece bakın Avrupa'da da değil sorun. Avrupa Birliği'nin e, bir önceki konuşmacının söylediği gibi kendi çelişkileri olduğu doğru olmakla beraber Amerika son yedi yıl içinde sadece ortalama yüzde bir büyüdü. Japonya yirmi beş yıldır depresyonda. Amerika'da Yunanistan'la aynı anda gelmesi son derece ilginçtir. Sanki Avrupa'ya özgüymüş gibi e, sorunun sunulmasına engel olur. Porto Rico valisi yetmiş iki milyar dolarlık borçlarını ödeyemeyeceklerini açıklayarak iflas neredeyse ilan etmiş oldu aynı anda. Hı hı. Şimdi bu halka uygulanan kemer sıkma programı sorunu büyüttü. Syriza'nın ifade ettiği esas büyük gerçek budur. Syriza bence doğru bir çizgide yürümüyor. Yeteri kadar radikal değil ama şunu söylüyor. Yüzde yüz on borçla gayri safi yurt içi hasıla ile ölçüldüğü zaman yüzde yüz on borçla iki bin onda başlayan süreç bugün yüzde yüz yetmiş beşe geldi. Hı hı. Sorunu günlük çöküşlerle bir buçuk milyarın ödenmesiyle falan ele almamalıyız. İktisatçılar elbette onlarla tek tek uğraşacaktır ama sorun şudur. Yunanistan'ın borcu ödenemez duruma gelmiştir.
Çünkü Yunanistan kriz içindeki bir dünyanın zayıf halkası olan Avrupa Birliği'nin zayıf halkasıdır.
Hı.
Yani sistem kriziyle karşı karşıyayız.
Zayıf halkanın da zayıf halkası.
Bunu zayıf halkası, bunu vurgulamak isterim.
Ee, Peki şimdi e, Zümrüt Hanım şunu konuşalım. Az önce dediniz ki hani e, sürekli cari fazla e, vererek birliğin yapısını bozan bir Almanya. E, e, bir türlü mali birliğe geçememiş dağınık bir yapı ki bunları hakikaten e, bir süredir konuşuyoruz. E, iş gücü mobilitesi Yunanistan aleyhine hep çalıştı bugüne kadar falan. Şimdi üç seçenekten bahsediliyor ki az önce e, ekonomi servisinden arkadaşımla konuşuyordum. E, Euro birliği içinde kalacağı beklentisi dolayısıyla e, paritedeki düşüş sınırlı kaldı. Yani hala bir umut var Euro birliği içinde kalacak Yunanistan diye. Üç senaryo var. Müzakereler yine sonuca ulaşmaz ve Yunanistan Euro'dan çıkar. Yunan bankacılık sistemi çöker. Bu koşulda ya Avrupa'dan yeni kurtarma paketi gelir ya da paket gelmez, Yunanistan Euro bölgesinden çıkar. Üç referandum sonucu Euro bölgesi liderlerini anlaşmayı revize etmeye zorlar ve kriz çözülür. Hangisinin olacağını e, düşünüyorsunuz, tahmin ediyorsunuz?
Ee, şimdi hem anlaşmaya bir yandan varmaları tabii ki gene bir siyasi e, rahatlama, bir çözüm yaratabilir ama kalıcı bir çözüm olmaz. Çünkü kalıcı çözüm için gerçekten Yunanistan'ın yapısal reformları ülkeye gerçekleştirmesi gerekiyor. Ama istiyor mu yapmayı bu reformları gerçekten? Orada soru işareti var. Hele de bu referandumdan sonra. Çünkü hayır dedi halk. Gerçi tamam, bir yandan şöyle düşünebilirsiniz. Aa, kim ister emeklilik maaşları düşsün, ücretler düşsün ya da işsiz kalsın? Tabii ki hayır diyecekler. Ama bir yandan da farz edelim ki Euro bölgesinden çıktı Yunanistan ve tek başına kendi para birimini de bastı. E şimdi o ekonomi nasıl e, büyüyecek? Şimdi devalüasyon ilk başta bir rahatlama getirir mutlaka fiyatları yeniden e, ayarlayarak ama ondan sonra Yunanistan gene şu kararı vermek zorunda. Biz bu reformları yapacak mıyız? İşte bizim iki bin bir krizinden sonra biz epeyce bir reform yaptık. Çok da zorlandık. Hı hı. Ama o zaman ne Avrupa'ydı ne başkaydı. Yani I M F gelmişti ama biz kendimiz de istedik çünkü böyle gitmediğini gördük. Yani Yunan halkı bir yerde bu reformları yapıp yapmamaya zaten karar verecek. Euro'da kalsa da kalmasa da. Ha, eğer oldu ki bu reformları gerçekleştirdiler, zaten ileride bir gün tekrar Euro'ya da girmeleri mümkün olabilir. Yani burada bir geçici bir çıkış gerçekten e, söz konusu olabilir. Ha, içeride kalacaksa gerçekten çok ciddi desteğe ihtiyaçları var. Ee, ama o destek verildiğinde reformlar yapılacak mı yoksa hala ona direnmeye devam edecekler mi? Bence eninde sonunda buna geliyoruz. Çünkü e, Euro üyesi olmayı istiyor halkın yüzde yetmiş beşi ama bunun gerektirdiği koşullar ki bu ne demek? E, diğer Avrupa ülkelerine benzemek demek iktisadi yapı olarak. Şimdi siz bir kulübe hem girip hem de Aa, ben sizin kurallarınızı sevmiyorum diyemezsiniz. Sevmiyorsanız dışarıda kalmak zorundasınız. İçeri girmek istiyorsanız da o kurallara uyum göstermek zorundasınız. Evet, belki bu bir demokratik haktır hayır demek ve dediler.
Ee, ama o zaman belki de kulüpte kalma konusunda ısrar etmemeleri gerekiyor.
Israr etmeleri.
Ya da kulübün kuralları değişecek ama o nasıl olacak? Çünkü diğer üyeler e, aslında o kuralları benimsiyorlar.
Benimsiyorlar. Peki şimdi bir, bir yanda Yunanistan'ı referanduma gitti diye ülkeyi cezalandırmak isteyen e, bankalara egemen bir düzen var. E, bir yanda halkın gücüyle işte ortak bir yol arayışında olan Yunan hükümeti var. Şimdi az önce konuştuğumuz evrensel konu, yani kapitalizm demokrasi sınavında mı sorusu.
Tamamen. Tamam. Peki buna cevap verelim. Şimdi biraz önce anlattığım tabloda çözümü Yunan halkını yoksullaştırmada buldu Avrupa Birliği. Türkiye'de Avrupa Birliği'nin refah, demokrasi ve başka şeyler getireceği konusunda epeyce bir yanılsama vardı. Fakat beş yıldır bir şey görüyoruz. Brüksel I M F'den daha sert Yunan halkına karşı daha fazla kemer sıktırmaya çalışıyor. I M F bile fazla ileri gidiyoruz. Bu e, bir bakıma ters tepecek dedi. Her neyse sonuç olarak geldiğimiz yerde durum şudur. Yunan halkı yüzde otuz yoksullaştı bu süreç içinde. Toplam gelir böyle düştüğü gibi ailelerin harcanabilir geliri de yüzde otuz düşmüş durumda bu süreç içinde. Yüzde yedi virgül sekiz olan işsizlik yüzde yirmi altı dolayına çıktı. Gençlerde yüzde altmış dolayında. Ben Yunanistan'ı iyi tanıyorum. Çok büyük bir genç işsizliği olduğunu insan günlük hayatta bile görebiliyor.
Hı hı.
Ve e, her türlü e, sosyal hizmet ve harcama giderek budandı, kısıldı. Şimdi ortada şöyle bir şey var. dört veya beş yıl boyunca bu e, politika izlendikten sonra Yunan halkı buna on dört genel grevle, çok büyük eylemlerle cevap verince Syriza Yunan halkının bu programa karşı tepkisinin bir sınıf tepkisidir bu tepki, çok açık. Bir tarafta Avrupa Birliği sermayenin temsilcisi olarak bunu yapmaktadır. Halka kemer sıktırmaktadır. Öte tarafta halk bir işçi sınıfı ve emekçiler kitlesi olarak tepki vermektedir. Syriza'yı iktidara getirdi. Hangi görevle? Kemer sıkmaya son verme göreviyle. Syriza bu konuda işte devamlı yalpalıyor. Ama halkın ne dediği ortada. Kemer sıktırmayacağım diyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin o çok demokrat yöneticilerinin sürekli olarak Syriza'ya hayır kemer sıktıracaksın halkına, senin halkın seçmeyi bilemez demesi bir dış darbe gibidir. Bunun demokrasi adına savunulması mümkün değildir. Son bir hafta içinde izleyen izleyicilerimiz varsa referandum sürecini, Avrupa Birliği yöneticilerinin Juncker'den Parlamento Başkanı Schulz'a kadar sosyal demokrattır. Devamlı Yunanistan'a hükümetinizi değiştirin, ulusal birlik hükümeti kurun, Çipras istifa etsin diye akıl verdiğini, yani hükümetine devamlı müdahale ettiğini, bir bakıma bizim on iki Mart gibi, bizde de askerler iktidarı almamıştı on iki Mart'ta, sadece hükümeti değiştirin demişlerdi.
Dolayısıyla bu demokrasiyle bir sınavdır ve Avrupa Birliği'nin aslında sermayenin mantığı geçerli olmadıkça demokrat olamadığını açık açık gösterir. Yunan halkı buna hayır dedi yüzde altmış birle. Bu tarihi bir zaferdir. Bundan sonra sermayenin işi çok daha zordur. Kemer sıktıramayacaktır.
Ee, sermayenin işi çok daha zordur, kemer sıktıramayacaktır. Doğru mu? Bu yaklaşım doğru mu?
E, krizde olan bir ülkeye kemer sıktırırsanız tabii ki durum daha kötüleşir zaten. Yani iktisadi mantık olarak krizli durgunluk, durgunluk içerisindeki bir ülkede genişlemeci politikalar uygulamanız gerekir. İşte parasal genişlemeye gidebiliyor mu Yunanistan? Gidemiyor. Çünkü Euro ile eli kolu bağlı. Mali genişlemeye gidiyor mu? Gidemiyor. Çünkü borç içerisinde e, dolayısıyla oradan bir baskı var, gidemiyor. E, devalüasyon yapamıyor gene para birliğinin içerisinde olduğu için. E nasıl olacak da bu ekonomi büyüyecek? Yani bunun iktisadi mantık açısından bakarsanız mümkün değil. Aslında bu açıdan bakarsanız hatta çıkması da gerekiyor. Yani Euro'dan da çıkması gerekiyor ama bir yandan işte halk da Euro'da kalmayı bilmiyorum, belki de çok fazla farkında değil bunun ne koşullar getirdiğinden.
Bu arada siz Euro'dan çıkması gerektiğini düşünüyor musunuz Yunanistan?
Ben Euro'nun toptan değiştirilmesi ve Avrupa'nın sosyalist temellerde birleşmesi gerektiğini, bu krize ancak böyle çözüm bululabileceğini söyleyeyim aslında. Bir şey de eklemek istiyorum. Ee, bir TÜSİAD bakış, bakış açısıyla baktığınız zaman kulübün üyesi eğer o kulübün kurallarına uymak istemiyorsa çıkmak zorunda kalabilir dendi. Ama şunu söyleyeyim, kulübün kendisi aslında çıkışlardan fena halde korkuyor. Bugün Yunanistan, yarın İspanya, belki öbür gün İtalya. Yani avro sistemi çatır diyor. Çelişkilerinin yanı sıra kapitalizmin krizi henüz birle, parasal düzeyde birleşmiş ama maliyeleri birleşmemiş bu e, ülkelerin düzenini alt üst etti ve dolayısıyla Yunanistan'ın çıkmasını kulüp istiyor da Yunanistan istemiyor gibi değil durum. Başka bir şey, benim başta tanımladığım şey onun için çok önemli. Sistemin bütünsel krizinin sivri ucudur bu ve dolayısıyla avro sisteminin kendisi çatırdamaktadır. Yunanistan çıksın biz kalırız. Yarın İspanya ne diyecektir? Podemos İspanya'da Syriza gibi yavaş yavaş yükseliyor en son yerel seçimlerde.
Evet.
Çok ciddi bir performans gösterdi.
Onu konuşalım hakikaten. Bu çok önemli bir nokta.
Yani İspanya ikinci adaydır. Sonbaharda da Kasım'da da seçim var.
Bu çok önemli bir nokta.
Ulusal çapta.
Yani acaba hani kulübün içinde kalacaksa kulübün şartlarına uymak zorundadır mantığıyla bakamayız. Çünkü kulübün kendisi zaten çatır diyor ve bu gençlerin uyanışı, yani genç işsizlerin uyanışı İtalya'da, İspanya'da, Portekiz'de sıçrayabilir, sıçrayacaktır diyorsunuz.
E tabii on sene öncesine giderseniz şimdi bu <laughs> kulübe girerken çok mutluydu herkes. Gençler de mutluydu, yaşlılar da mutluydu. Çünkü müthiş bir refah da beraberinde getirmişti. Özellikle Avrupa'dan e, bu ülkelere akan e, yatırımlar, fonlar, hatta hibeler e, dolayısıyla biz bile şimdi üye aday olduğumuz için hibeler ve fonlar alıyoruz Avrupa Birliği'nden. E, tabii Yunanistan ya da İspanya kadar çok olmasa da şimdi refah getirirken herkes Euro'yu ayakta alkışlıyordu. Belki de hala Yunan halkının da yüzde yetmiş beş Euro'da kalmak istiyoruz demesinin sebebi budur. Çünkü eski güzel günleri hatırladıkları içindir belki. Bir de çok kendilerini Avrupalı olarak görüyorlar tabii ki ama e, kriz olduğunda da e, kötü günde de peki Burada durmak isteyecek misin? Yani iyi günde tamamdı, her şeye tamamdı, borçları alırken tamamdı, bu düzen içerisine girerken tamamdı çünkü refah yükselmişti. Peki kötü günde sen bu kötü günü atlatırken Avrupa'ya mı destek vereceksin yoksa işte hayır sen kurallarını değiştir, sen yapını değiştir mi diyeceksin? Yapıda dediğimiz gibi başlangıçtan bir terslikler, yanlışlıklar var ve dengesizlikler oluşturuyor. Yani yapıda daha fazla mali birliğe gidilmesi gerekiyor eğer kalıcı olacaksa bu yapının işe e, nasıl diyeyim çalışacaksa.
Hı hı.
Daha fazla bu ülkelerin yapısal reformlar yaparak işte biraz daha Kuzey Avrupa'ya benzemeleri gerekecek. Belki Kuzey'in de biraz Güney'e benzemesi gerekecek. Buna çok direniyorlar tabii, mümkün değil Almanya'yı belki bu yönde çözmek ama belki bu kriz biraz zorlayacaktır. Ee, bir arada kalmak çok zor görünüyor bu ülkeler için. Gerçekten çok zor görünüyor. Ee, ama ya bunu yapıcı, yapıp Euro'yu kendileri bu haliyle korumaya e, evet diyecekler ya da gerçekten bir dağılım olacak ya da bir farklılaşma, bir açılım olacak. Çünkü siyaseten iterek bu kadar.
Peki ne olur öyle olursa? Yani öyle olursa hani Euro, Euro bölgesinden çıkarsa ne olur? Yunanistan ve ondan sonra işte bu domino etkisi yaratırsa ne olur? Onu da konuşalım.
Tabii Avrupa için büyük bir başarısızlık olur. Çünkü onlar bir birliğe doğru giderek dünyanın en büyük ekonomisi olarak bir gücü elde etmeye çalışıyorlar. Bir de barış projesiydi bu, hatırlarsanız.
Hı hı.
Avrupa içerisinde savaşlar olmasın, birlik olsun, barış olsun, dünya savaşlarının acı tecrübeleri de vardı. Yani bu projenin içerisinde çok fazla anlam yüklemişti Avrupa'nın elitleri diyeyim. Şimdi bunun çalışmaması ve dağılması tabii ki onlar için büyük bir başarısızlık ama öte yandan bu onlar için de bir ders çünkü e, gerek şartlar iktisaden sağlanmadan sadece siyaseten bu tür birliklere gitmek e, sonuçta mutlaka başarısızlıkla sonuçlanıyor.
Suni oluyor. Hem çıkarsa Euro'dan senaryosu hem dağılırsa ne olur senaryosunu.
Tamam ama bu Avrupa Birliği barış projesiydi düşüncesi Avrupa'nın kendi içinde e, gerilimleri azaltmak için yaptığı bir şeydi ama buna karşılık Ukrayna'da, Irak'ta, Afganistan'da, Libya'da ve başka yerlerde bol bol savaş yapıyor Avrupa Birliği'nin kendi güçleri, bunu da unutmayalım. Ee, Avrupa Birliği aynen Amerika gibi emperyalist bir güçtür ve birleşme emperyalizmin, evet çok güzel.
Bu şey George Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört içeride barış dışarıda savaş <laughs> durumu tam Avrupa için geçerli.
<laughs> Çok güzel. Ve hani iki tane ayrı kıtada iki ayrı büyük emperyalist güç vardı ya da üç tane orada, işte onun gibi.
Evet.
Şimdi çıkarsa ne olur? Bence çıkarsa yani tek tek senaryoların ayrıntısına şimdiki zaman sınırımız içine giremeyiz. Ancak bunun mantığı şu. Bir tarafta Yunan halkının kendisini Brüksel'de sermayenin kontrolü altındaki Avrupa Komisyonu, Frankfurt'ta Avrupa Merkez Bankası'nın diktatına, zorlamalarına uyarlaması talebi var. TÜSİAD bakış açısı bunu getirebilir.
Diyorum ki işçi sınıfı bakış açısı Brüksel'in ve Frankfurt'un karakter değişmesini gerektirir. İspanya halkı da bunu ister, İtalya halkı da yarın bunu isteyecektir, Portekiz halkı da bunu isteyecektir. Yarın belki Fransa bile son derece eşiğinde Fransa'da. Dolayısıyla Avrupa'nın bir bütün olarak değiştirilmesi, yepyeni bir proje ortaya konulması gerekir. Neden Yunanistan halkı, e, emekçi halkı kemer sıkıyor da Yunanistan'ın en zengin kurumu olan kilisenin elindeki büyük topraklardan alınan bütün o gelirlere bu krizi atlatmak üzere el konmuyor? Armatörlerin vergilendirilmesi Yunanistan'da anayasa hükmüyle kısıtlanmış bir şeydir. Neden o değiştirilmiyor da? O çok zengin armatörler dünya çapında meşhurdur, biz de Onassis'ten filan biliriz hepimiz. O çok zengin armatörler bu krizin bedelini ödemiyor. Sonuç olarak kriz kapitalizmin bir krizi. Neden kapitalistler ödemiyorlar da bedelini işçiler ve emekçiler ve yoksul halk ödemek zorunda kalıyor? Dolayısıyla sorun şudur: bir bütün olarak Avrupa ve bir bütün olarak dünyayı değiştirmek mi, yoksa Yunanistan'a bugün var olan zalim sistemin basıncını mı yapmak halkına, emekçi halkına? Ben birinci e, yönden yürünmesi gerektiğini, esas alternatifim bu olduğunu düşünüyorum, bunu söyleyeyim.
Bunu konuşalım hakikaten, yani e, bütün dünya düzenini değiştirmek mi, Yunanistan'a o zalim basıncı <laughs> uygulamak mı? Bir de tabii işte o yaman çelişki, yani kapitalizmi mi dayatmaya devam etmek, yoksa işçi ve emekçilerin hakları e, konusunda bir artık aktive olmak toplumsal olarak, yani değil mi, dünya çapında e, buraya geldik. Siz tabii.
Bir şey söyleyebilir miyim çok kısa olarak? Şimdi Yunanistan'daki referandum sadece Yunanistan'da bir olay oldu diye ele alınamaz. Hepimiz biliyoruz ki bütün Avrupa'nın ve dünyanın, Türkiye'de dahil olmak üzere gözü dün Yunanistan'daydı. Neden? Şundan dolayı. Çok uzun bir süredir kapitalizm kendi krizlerini aşmak için, bu ta Margaret Thatcher'a kadar geri gidiyor, İşçi ve emekçilerin çeşitli kazanım, mevzi ve haklarını koparıp alıyor. Sosyal devlet diye anılan harcamaları buduyor, tırpanlıyor. Şimdi Yunan halkı çok berrak bir sesle, yüzde altmış bir bir oranla, çünkü toplum içinde hepsi işçi emekçi değil, bazıları da zaten belirli bir ideolojik etki altında evet kullanmış olabilir. Ama halkın çok büyük bölümü işçi mahallelerinde, buna herkesin bakması lazım. Siyaset bilimcileri davet ediyorum. İşçi mahallelerinde ben Yunanlı e, Marksist arkadaşlarımdan biliyorum, yüzde yetmişe seksene varıyor hayır oranı. Bu ne demektir? Avrupa'nın ve Avrupa kapitalizminin toptan reddidir. Yeni bir Yunanistan ve yeni bir Avrupa kurulmasına e, istektir. Çünkü evet, Yunanistan Avrupa'dan ayrılmak istemiyor. Herkes artık Ulusal sınırların ötesinde çözümler alıyor, arıyor. Sermaye Avrupa Birliği'ni bir çözüm olarak ileri sürmüş olabilir. İşçi sınıfı da kendi Avrupa'sını, bir sosyalist Avrupa'yı kurmak için mücadele edecektir. Ulusalcı sınır çözümler değil, enternasyonalist çözümler sanıyorum doğrudur.
O zaman şimdi revize edeyim soruyu. Yunanistan referandumu asla sadece Yunanistan referandumu değildir. Yeni bir Yunanistan ve yeni bir Avrupa'nın inşası mıdır? Sungur Bey'in deyimiyle TÜSİAD bakış açısı. <laughs> Buna ne diyor acaba?
Tabii ki Avrupa'nın yeniden bir tasarım sürecine girdiğini söyleyebiliriz. Bu kriz gerçekten Avrupa'yı derinden ve temellerinden sarstı. Zaten sadece Yunanistan değil, öbür tarafta İngiltere var. Koskoca kapitalist bir ülke. Yani sorun sadece Avrupa'dan çıkmayı sosyalist olduğu için mi bir ya da işçi sınıfı mı istiyor değil. İngiltere de aslında yeniden müzakere etmek istiyor koşulları. Rahatsız olduğu koşullar var. Aslında burada birleşememenin bir sancısını görüyoruz. Yani e, tam olarak belki de e, sistemin kapitalist ya da e, değil olması değil ama ülkelerin o sınırlarından ve haklarından, kendi bağımsız iktisadi politikalarından, sol ya da sağda olsun bu politikalar fark etmez, çok da vazgeçmek istemediğini, kontrolü bırakmak istemediğini görüyoruz. Çünkü İngiltere'de bu zor zamanlarında değil mi işte serbest işçilerin serbest dolaşımına karşı çıkmaya başladı. Ya herkes bana geliyor bir dakika dedi, yani benim ekonomim daha düzgün öbür kısımlardan, bunu kabullenemiyor. Ee, öbür tarafta daha fazla mali yükümlülüğü oluştu. Çünkü daha zengin göreceli olarak diğer ülkelerden ee, ben ödemem demeye başladı. Hayır, ben sizin yükünüzü çekmem demeye başladı. Yani burada Avrupa aslında ne kadar birleşmek istese de Avrupa elitleri bir yerde iktisadi dinamikler ve sistemler hangi kesimden olursa olsun insanları daha fazla özgürlük ve daha fazla e, bağımsız politika yapma e, isteğine doğru gidiyor. Ki zaten dünyada böyle bir trend var. İskoçya'nın da işte referandumda kıl payı e, hayır çıktı ama Katalanlara bakarsanız yani bir e, bağımsız olma isteği Avrupa'nın içerisinde küçük bölgelerde bile e, ortaya çıkıyor. E, bence bu yüzden Avrupa yeniden bir tasarımı e, zaten düşünmek zorunda. E, Bu kriz onları ciddi bir şekilde bunu düşündürttü. Tabii ki onların tercihi birleşme yönünde ama bunun giderek zorlaştığı ortaya çıkıyor. Ha, Türkiye için tabii Avrupa çok önemli. Türkiye açısından bakarsak bizim için güzel bir çıpa, Avrupa Birliği çıpası, işte orada niye kurumsallaşma bakımından, kurumların demokratik, daha demokratik ve daha sağlam olması bakımından bir çıpaydı. Şimdi orada yeniden bir tasarımın meydana gelmesi Türkiye'de tabii ki biraz maalesef beklemeye sokuyor. Halbuki Türkiye'nin o reformlara, o kurumsallaşmaya hala ihtiyacı var. Bir yandan da Avrupa'nın Euro ve Euro dışı bir çekirdek Avrupa belki ve çekirdek dışı Avrupa şeklinde yeniden tasarıma gitmesi şart görünüyor.
Buradan devam edelim. Yani bir çıpaydı diyor Zümrüt Hanım Türkiye için Avrupa Birliği kurumsallaşma ve reformlar adına. E şimdi e, yeniden bir tasarım.
Türkiye'nin de o anlamda kıblesini e, şaşırtacaktır.
Yani şaşırtmaz, biz hala çipi olmaya devam eder ama iktisadi olarak da güçlü bir birlik daha güzel bir hedef olarak önümüzde duruyordu.
Dolayısıyla hedef şaşması olabilir gibi mi?
Şimdi hedef şaşması demeyelim de e, pozisyonu belki zayıflatıyor. Yani bu krizi ne kadar çabuk Avrupa atlatırsa Türkiye'de o kadar hızlı bir şekilde bence reformlara tekrar geri dönebilecektir.
Ece Hanım, yani hakikaten bu çıpa meselesi bugün karikatür niteliğini taşıyor.
Katılır mısınız?
iki bin dörtte tartışıldığı zaman biz anlatmaya çalışıyorduk, anlatamıyorduk. Şimdi bakın iki bin dörtte ne oldu? Avrupa Birliği Türkiye'yi Kopenhag kriterlerine uygun ilan etti. Bugün Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sinde Kopenhag kriterleri veya herhangi bir demokrasiden nasıl söz edebiliriz doğru dürüst? Dolayısıyla ortada çok açıkça demokrasinin sürekli ihlal edildiği bir Türkiye var. Ne çıpa işe yarıyor ne başka bir şey. Avrupa'da Fransızların bilirsiniz bon pour l'Orient diye bir şey vardır. Şark için iyidir, yeterlidir anlamına gelir. Hı hı. Türkiye bon pour l'Orient bir demokraside sürünsün.
Yetmez ama evet.
Çıpa nedir biliyor musunuz? Renault'un Renault'da Bursa'daki işçileri sömürmesidir. Türk Metal gibi bir sarı sendikayla. Çıpa odur, Türkiye işçisini aynı teknoloji ve altyapısıyla çok daha düşük ücrete çalıştırmak için Avrupa Birliği'nin Türkiye ile kurduğu ilişkidir. Avrupa Birliği-Türkiye ilişkisi. Renault ne zaman Türk Metal'den işçiler ayrılmak ister, istedi son günler, son aylarda, Mayıs ayında Renault derhal biz gideriz dedi. Yani Türkiye'de sendikal haklar ciddi olmasın. Türkiye işçi sınıfı en çok çalışsın, hiç hasta olmasın, e, iş saatleri uzun olsun, mesailer ödenmesin. Sendikada Türk Metal gibi bir gangster sarı sendikası işçinin tepesine devletin on iki Eylül'ün getirdiği bir sistemdir. Devletin yardımıyla otursun. İstenen budur. Dolayısıyla şimdi metal işçisi ayağa kalktı. Çıpa, işçi sınıfının çıpası burada da oluyor. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim size. Yunanistan'da halk ayağa kalktı. Yüzde altmış bir bu kemer sıkma politikasına son dedi. Türkiye'de Gezi isyanı iki bin on üçtür. Kürt halkının Kobani dolayısıyla sokaklara çıkışı iki bin on dörttür. Şimdi de metal işçisi çıktı. Dolayısıyla iki komşu halk bir arada yürüyor ileriye doğru. Türkiye demokraside, sosyalizmde, her şeyde bu mücadelelerden gelecektir. Avrupa ile evet el ele ama bu doğrultuda.
E, komşu da pişer bize de düşer mi? E, işçi ve emekçi uyanışı konusunda e, Sungur Bey'in söylediklerine katılıyor musunuz e, TÜSİAD?
E, kolektif özgürlükler elbette çok önemli ve iş dünyası da işveren de işçi de paydaştır e, biz diye düşünüyoruz ve aralarında anlaşma olması elbette çok önemli.
Gözlemliyor mu?
Ee, peki çok çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Ee, anladığım kadarıyla dalga dalga bu meselenin yayılacağını düşünüyorsunuz, değil mi?
Biz teşekkür ederiz.
Ee, siz de
Çok büyük sarsıntılar yaşanacak Ece Hanım önümüzdeki dönemde. Dünyanın ne kadar olağanüstü bir dönemden geçtiğini daha tam kavrayamadık.
anlayamadık.
iki bin sekiz sonrasında çok özel bir dönem açıldı. Sarsıntılarla, krizlerle, devrimlerle ve karşı devrimlerle yürüyeceğiz.
Siz de katılır mısınız?
Bu kriz gerçekten olağanüstü bir ortam yarattı küresel anlamda. Zaten bugün Çin'de de e, durum o kadar iyi değil. Yani ülkenin neresine baksanız e, dünyanın bu dengesizliklerin yarattığı kriz ve kriz sonrasında e, gerçekten dünyada politikalarda e, yeni e, bölgelerde, bölgesel ekonomilerde yeniden şekilleniyor. E, tabii ki çok önemli ve bu da bir çeşit yapısal dönüşüm olarak görüyorum ben. Yani küresel anlamda iktisadi ortam dönüşüyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum Sungur Bey, Zümrüt Hanım, değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bütün detaylarıyla konuşmuş olduk.